Ben-i Saide Gölgeliği, hemen Mescid-i Nebevi'nin yanı başında. Bu güzel bahçenin Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın halife olarak seçildiği yer olduğunu öğrenince heyecanlanıyoruz. Bahçe bir başka güzellik ve önem daha kazanıyor nazarlarımızda. Günümüze kadar korunmuş ve muhafaza edilmiş. İşte şimdi önemli bir tarihi olaya şahitlik yapmış bu bahçeye gidip orada yaşananları görmeye ve öğrenmeye çalışalım.
Değerli hocam, mukaddes beldelerden, gönlümüzde apayrı bir yeri olan Peygamber beldesi dediğimiz Medine şehrindeyiz sizle beraber. İşte Efendimizin mübarek mescitleri, Mescid-i Nebevi hemen yanımızda, arkamızda. Biz buraya baktığımızda Mescid-i Nebevi'nin her bir köşesinde, mukaddes şehir Medine'nin her bir köşesinde Efendimiz nice hatıralar görüyoruz. Gerçi bugün Mescid-i Nebevi o kadar büyümüş ki Efendimiz dönemindeki Medine şehrinin kapladığı alan kadar olmuş.
Evet.
Ki buradaki bu otel binalarından dolayı da Mescid-i Nebevi'nin civarı bayağı bir betonlaşmış gibi dursa da yine de ufak ufak yeşillikler görülebiliyor.
Evet.
Hemen arkamızda Mescid-i Nebevi'ye 700-800 metre kadar yakın bir yeşil alan var ki ilk bakışta dikkati çeken bir yer. Burasının tarihte önemli bir yer olduğunu biliyoruz.
Evet.
Buraya Ben-i Saide Gölgeliği ya da Ben-i Sakife diyoruz tarih içerisinde.
Evet, Ben-i Saide Gölgeliği.
Efendimizin vefatı esnasında, sırasında burada tarihi bir takım hadiseler meydana gelmiş.
Evet.
Nedir hocam bunlar?
Ben-i Saide gölgeliğindeki en önemli hadise Efendimiz'den sonraki halifenin seçimi meselesidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat edince bazı sahabiler onun vefatını kabullenemediler. Mesela Hazreti Ömer gibi ölmedi diyecek kadar kendilerini kaybettiler diyebiliriz. Fakat Hazreti Ebubekir çok dengeli, oturaklı biriydi. Onları yatıştırdı. Medine içerisinde Mescid-i Nebevi'nin etrafında konuşmalar yaptı. Fakat bu arada Ensar dediğimiz ehli Medine, Evs ve Hazreç kabileleri, biz ikisine birden Ensar diyoruz. Onlar Ben-i Saide gölgeliğinde toplanmışlar. Efendimiz'den sonra halife kim olacak? Bunu tartışmaya başlamışlar.
Yalnız burada çok kritik bir durum değil mi hocam? Çünkü Evs ve Hazreç'i Efendimiz Ensar diye bir araya getirmişti normalde.
Tabii.
Halbuki bunlar tarih boyu düşman iki kabile.
Evet.
Ama şimdi bir araya gelmişler. Kendi aralarından Evs'ten ya da Hazreç'ten bir Efendimizin vekilini seçmeye çalışıyorlar.
Evet.
Belki de fitnenin çıkabileceği çok kritik bir an.
Allah korusun. Tarihte biliyoruz ki Evs ve Hazreç devamlı kavga etmişler. Efendimizin gelişiyle bunlar kardeş olmuşlar, dost olmuşlar. Şimdi de Ansar ve Muhacir arasında bir kavga çıkabilirdi. Tabii bunu Hazreti Ömer haber alıyor ve Hazreti Ebubekir'in elinden tutarak önemli bir mesele var deyip Ben-i Saide gölgeliğine getiriyor.
Tabii oradaki konuşmalar uzun, detaylarına girmeyelim ama özetle şöyle diyebiliriz. Ensar kendi faziletlerini anlatıyor. Diyorlar ki işte biz Resulullah'a yardım ettik, Mekkeliler onu çıkarmışken biz bağrımıza bastık falan. Bunları dinleyen Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Bekir, onlar da ayrı ayrı söz alarak muhacirinin faziletini anlatıyorlar. Daha sonra Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir'in elini tutarak ben Hazreti Ebu Bekir'e biat ediyorum. Bu Resulullah'ın hicret arkadaşıydı. Kur'an-ı Kerim'de iki kişinin ikincisi diyor ki birisi Efendimiz, ikincisi Hazreti Ebu Bekir'dir. Bizim büyüğümüz diyor. Onun faziletlerini yani sayıyor ve hemen ona biat ediyor. Bu arada tabii Ensardan kendilerinin faziletini anlatanlar olduğu gibi gerçekten muhacirinin de fazileti olduğunu, halifeliğe bunların daha elyak olduğunu, daha layık olduklarını ifade edip biat edenler oluyor ve insanlar bir anda kalkıp Hazreti Ebu Bekir'e biat ediyorlar.
Hocam burada Ensar'ın çok önemli bir fazilet noktası da göz önüne geliyor sanıyorum. Çünkü onlar Hazreti Ebubekir önce yanındakileri tavsiye edip de Hazreti Ömer'in hayır o bizden daha layıktır, Efendimizin hastalığında bile imamete geçmiştir demesiyle beraber oradaki Ensar'ın yaklaşımı benim açıkçası çok etkilendiğim bir nokta. Biz hep muhacirin yanında olduk. Yanında olup ona yardım etmesini, destek olmasını bildik. Burada da yine biz onların yanında olmayı amaçlıyoruz deyip muhacirden bir kişinin halifeliğini kabul edip onlara biat etmiş olmaları da sahabeyi Efendimizin nasıl şekillendirdiğini ve insanlık seviyesine nasıl âlâ bir noktaya getirdiğini gösteren, evet.
Evet. Hakkaniyet değil mi? Hakka nasıl riayet ediyorlar? Evet, Ensar'da da gerçekten muhacirde de fazilet olarak her birini ayrı ayrı ele aldığımızda büyük faziletler olduğunu görüyoruz.
Ve bu hadise bile bizlere Efendimizin hadisleriyle onların nasıl gökteki bir yıldız gibi olduklarını açıkça gösteriyor hocam.
Evet, gerçekten hadis-i şeriflerde görüyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tek tek Ensar'ın ailelerini, kabilelerini sayarak filan ailede hayır vardır, bereket vardır, filanda vardır diye en sonunda diyor ki bütün Ensar ailelerinde hayır ve bereket vardır. Ve bu hayır ve bereketi burada görüyoruz. Hiçbir pürüz çıkmadan çok tatlı bir şekilde Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a biat ediyorlar orada bulunanlar. Ve daha sonra da ikinci gün Mescid-i Nebevi'de geriye kalan ehli Medine gelip hiçbir problem çıkmadan, çıkarmadan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a biat ediliyor. Ve bu biat meselesi Efendimiz'den sonra çok güzel bir şekilde tatlıya bağlanıyor.
İşte Medine böyle güzel bir şehir. Mescid-i Nebevi'nin hemen yanındaki küçücük bir hurma bahçesi bile bize sahabeye ait böyle güzel hatıraları yeniden hatırlatmış oldu.
Evet.
O sahabenin güzel ahlakıyla ahlaklanmayı Rabbim bize nasip etsin inşallah hocam.
Amin, amin.
Evet, metrekare olarak küçük bir bahçe. Fakat bize hatırlattıkları ve verdiği derslerle çok geniş bir bahçe. Asırlar geçmiş olmasına rağmen hala bize Allah Resulü'nü ve onun güzide ashabını hatırlatan bir bahçe. Bizi onların güzel hayatları içine alıp götüren tatlı bir bahçe. Hatıraları o kadar canlı ve taze ki hala bu bahçede sohbet ediyorlar gibi.